Aslansın sen. Neredesin sen?
Kalama sesini dinle, kalama sesini.
Ercan Aga.
Yes.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun be ya?
Abi nihayet be. 3 saattir çarpışıyoruz nihayet.
Harika. Coşkun abi nasıl durumlar?
Abi yazılı bu yukarı yüzüyor.
Yazılı yazılı yüzüyor. Evet.
Muhtemelen.
Kalamanı çok sıkma Coşkun abi. Yaklaştı mı?
Elle mi alalım?
Ha?
Geri bırakacaksın değil mi abi?
Abi kuyruktan.
Abi şuradan tutayım, sen al kuyruktan.
Kuyruktan abi.
Ha içeri ya.
Abi takımını bırak, kuyruktan tuttum. Hadi abi, çekti mi? Coşkun abi yavaş yavaş. Abi hemen ağzından çıkarıver abi.
Tatlı bir tane resim alsaydık be.
Tamam. Videodan bundan alabiliyoruz resim abi.
Ha?
Bundan alabiliyoruz resim.
Biliyor musun?
Evet. Hadi abi suya beraber sokacağız.
Beraber sokacağız.
Tamam.
Düşmesin.
Yavaş yavaş abi geliyorum. Tamam abi harikasın. Evet.
Ha işte en güzeli bu.
Hadi abi süper. Geldim. Dur.
Hadi.
Hadi abi çabuk.
Güzeller güzel hadi. Aslanım.
Geldim. Çok mu büyük? Woohoo! Vallahi. Harikasın abi.
Kaya balığı.
Dur abi hemen sarıyorum.
Kaya balığı.
Dur abi yavaş yavaş sar.
Yavaş yavaş sal. GoPro'yla şu an çekim yapacağım. Yavaş abi.
Hemen.
Aynen Ercan abicim, bravo. Jig paramızı görelim. Evet. <laughs> Harika.
Kötü batmamış abi, ağzını kapatmış. Tamam, sakin.
Ters tuttun ama ellerine dikenlere bak.
Yanağına öpücük kondu.
Ercan abicim.
Avı tamamen yasaklanıyor.
Evet.
Hadi bakalım.
Yana.
Hadi işte bu.
Bravo.
İşte bu.
Ercan Bey teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Avı tamamen yasaklanan bir türdü zaten. Elinize sağlık.
Yasak olmasa da alınacak bir oyun değil zaten.
Aynen. Vicdan limiti bizim de altında zaten.
Aynen öyle.
Aynen. 4 yıl sonra görüşmek dileğiyle diyoruz.
Aynen.